Şu amcaya bakıyorum deminden beri bir şeyler topluyor. Bakalım neymiş, bizimle muhabbet edecek mi görelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Amca ne yapıyorsun amca? Deminden beri sana bak bakıyorum bir şey topluyorsun.
Vallahi abi, bunu ben rahatsızım.
Ne topluyorsun? Ha, ne hastalığın var?
Ee, kalp rahat, e, ameliyatım var. Benim gözüm kör oldu ameliyat zamanında.
Gözün kör oldu ha.
Sonra dedi ki ya ölür ya da bir taraf sakat olur.
Ne zaman oluyor bu?
on bir sene önce.
on bir sene önce ya ölür ya da sakat kalır dediler sana.
Evet. on bir ondan sonra çıktım, yirmi gün sonra benim gözüm kör oldu. beş hastahaneye götürdüler. dört hastane özel, bir devlet. beş hastane dedi ki Avrupa'ya gitse bir çare yok.
Avrupa'ya bile gitse çare yok dediler.
Bir çare yok. Eve gittim, on altı ay benim gözüm kör kaldı.
on altı ay gözün kör kaldı.
Gözüm kör kaldı. Ama bunu babam dedi ki ilacı. Babam da itarmış.
Hmm. Bu ne? Ne bunun adı?
Bu ilan dili.
Yılan dili.
İlan dili.
He.
Sigorta hastanede yattım on altı ay sonra gittim, bu kadar getirdim, üç gün yedim, gözüm açtı.
Üç gün yedin ve gözünü açtı.
Gözüm açtı, Allah'ı çok şükür bunu kapattım, Modana'ya görüyorum, Allah'ı şükür.
Maşallah. Peki o gün bugündür yiyorsun bunu.
Yedim, geçen sene e, dört beş ay yemedim.
Yemedin ha.
on bir ay oldu, on ay, on bir ay oldu. Ben rahatsız oldum, kalp durma, durdu.
Ha.
Hastahaneye götürdüler, beş gün yattı, dedi hastane sana yasak.
Yasak.
Yoğun bakım.
Yoğun bakım.
Kabul etmedim. Pil e, damarlara takma dediler, kabul etmedim. Birkaç gün sonra götürdüler dedi, e, bura takma, kabul etmedim.
Hmm.
En sonunda mecbur e, en sonunda mecbur oldu, yirmi dört saat yoğun bakıma attılar, getirdiler.
Ameliyatları reddettin yani. Allah. Hmm.
E, kalp durdu yirmi yüzden on çalışma var, on on beş.
Ha.
Bunu devam ettim, kırk günde devam ettim. Pili çektiler, Allah'ım şükür kırk beşe döndü.
Yani bunu bir ara bırakmıştın. Tekrar rahatsızlandın.
Heh.
Tekrar başladın, yine eski sağlıklı dönemine geri dön.
Allah'ım çok şükür.
Maşallah. Şunu bakabilir miyim? İsmin neydi amca?
Bunun ismi ilan dili.
Senin ismi, senin ismin ne? Senin ismin ne?
Eşref, Hacı, Hacı Eşref.
Eşref amca. Hacı Eşref amca. Bunun ismi yılan dili.
Ee, şimdi sen buraya git bir ilan dili derse konuş.
Bakarım. Ona be, sen bakayım şuna. Bir elime versene.
Git.
Dostlar, bunun ismi yılan dili. Eşref amca diyor ki kalp hastalığım vardı, iyi geldi, ameliyattan kurtardım. Göz körlüğüm oldu, iyi geldi.
Ona göre sen dersin e, ilan dili çıkıyor, orada çıktı mı?
Yılan dili. Bunun adı yılan dili. Bunu bir araştıralım. Ee, bilenler, faydasını bilenler, ne olduğunu bilenler lütfen yazsın. Burada birebir denemiş ve defalarca faydasını görmüş Eşref amcamla tanıştım bugün. Ee, dilerim sağlıklı, uzun ömrü olur inşallah. Eşref amca çok teşekkür ederim.
Sağ ol, Allah razı olsun, çok sağ ol, Allah razı olsun, çok sağ ol.
Hakkını helal et. Allah sana sağlıklı uzun ömür versin. Şunu bir daha göreyim şöyle. Şöyle.
Çıktı mı orada de, ilan dili?
Bakacağım. Bakacağım Eşref amca, hiç merak etme.
Şöyle bir şey arkadaşlar. Teşekkür ederim Eşref amca.
Sağ ol. Çıktım.
Görüşürüz inşallah.
Sen ilan dilidirsin çıkar orada.
Bakacağım, hiç merak etme, ben bak.
Çıkar. Profesör sana anlatıyorlar.
Eminim yılan diline de bakacağım. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hadi Allah sana sağlıklı uzun ömür versin.
Allah razı olsun.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Cümlemizden Allah.